Ideasoft Satış Direktörü Sayın Zekeriya Ateş geliyor. Aynı zamanda sponsorlukları için de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Kumandayı alabilir miyim? Teşekkürler. Evet. Herkese merhaba. İsmim Zekeriya Ateş. Ideasoft Yazılım Satış Direktörüyüm. Bu konumuz ne? Ne konuşacağız bu 12 dakika içerisinde? Bu 12 dakika içerisinde eticaret, eihracat nedir? Neden e-ticareti yapmalıyız? E-ticaretin faydaları ne? Avantajları ne? Bunları konuşmayacağız. Bunları zaten biliyorsunuz. Hepimiz aşinayız zaten. Ne konuşacağız? Neden eticaret değil, aslında nasıl e-ticareti konuşacağız? Ben yaklaşık 13 yıldır bu sektördeyim. Belki onlarca, belki abartacağım ama belki yüzlerce firmanın e-ticaret sürecine şahit oldum, deneyimledim, gözlemledim. Firma olarak da Ideasoft da aynı şekilde 15.000 firmaya yaklaşık altyapı sağlayan bir firma. Sektörün en büyük firması. Burada tabii geniş bir know-how var. Biz kendi bakış açımızdan gözlemlerimizi burada nazane sizlerle paylaşmaya çalışacağız. En faydalı gördüğümüz bilgileri sizlerle bu 12 dakika içerisinde paylaşmaya çalışacağız. Çok değinilseydi girmeyecektim buralara ama çok değinilmediği için çok kısa geçeceğim. Size böyle sayılarla boğmak istemiyorum. Bu geriye dönük 5 yıllık böyle verilere bir kısaca bir bakalım istiyorum. Şimdi yıllardır sektörün doğal bir büyümesi var. Yani %30-40 civarında rutin bir büyümesi var. Çok iyi bir büyüme değil mi? Hani bir sektör için %30-40'lık rutin bir büyüme ve istikrarlı bir büyüme. Tabii son yıllarda bu daha hızlı arttı fakat çok iyi bir büyüme. Bu bizim için buradaki en önemli verilerden bir tanesi e-ticaretin toplam ticaret içerisindeki payı. En önemli veridir aslında bu bizim için. Geriye dönük 5 yıllık böyle verilere baktığımızda şu son yıllarda %15 ile 20 arasındaki rakamlara oturduğunu görüyoruz. Bu iyi bir oran gibi görünüyor. Bu tabii gelişmekte olan ülkelerin de yaklaşık bir ortalaması. Aslında 4 yıl 5 yıl öncelerine baktığımızda %4-5'lerdeydi bu. Bu sayılar şu gün geldiğimiz aslında rakamlar, bu oran gelişmiş ülkelerin oranıydı. İşte Avrupa ülkeleri, işte İngiltere, Amerika gibi aslında ülkelerin ortalamalarıydı. Çok hızlı bir şekilde bu seviyelere geldi. Fakat tabii bu gelişmiş ülkelerin bu oranı çok daha yukarılarda. Hatta İngiltere gibi, Çin gibi bazı ülkelerde bu sayıların, bu oranın 2004, 2004, 2023, 2004 yıllarında %50'nin üzerine çıkması öngörülüyor.
Geçen de bahsettim, tesadüfen böyle bir televizyonda bir program seyrediyordum. Ya Sev Ya Sat diye bir program. Orada evine dekorasyon yaptıran bir çift evini internetten almış, ondan bahsediyorlar. Görmeden almış. Ama evi gördükten sonra bazı problemler görmüşler, evine dekorasyon yaptırıyorlar. Tabii ülkemizde böyle bir alışkanlık yok ama tabii bu seviyelerine geleceğini biz de öngörüyoruz. Şimdi birazcık neyden bahsedeceğiz? Başarılı firmalar ne yapıyor? Nasıl başarılı oluyor? Başarılı bir eticaret süreci nasıl olur? Buradaki bu noktaları, önemli noktaları kısaca size anlatmaya çalışacağım. Aslında üç aşamada incelenebilir bu başarılı eticaret süreci. Aramızda bazıları var, bir eticaret yapmayı düşünüyor, böyle bir planı var. Bazıları var, eticaret yapmaya başlamış, kendi sitesini açmış ama daha büyütmeye odaklanıyor. Bazı firmalar var ki onlarda daha çok hani belli bir deneyime ulaşmış, belli bir olgunluğa ulaşmış olan firmalar var. Aramızda üç kategoriden de var. Bu üç açıdan da aslında bakacağız. Firmalar neler yapıyor, nelere dikkat ediyor bakacağız. Şimdi biraz kurulum aşamasına bakalım. Bir eticaret sitesi kurulurken üç tane seçenek var. Üç yol var. Bir tanesi açık kaynak kodlu yazılımlar, bir tanesi özel yazılımlar bildiğimiz gibi, bir tanesi de uçtan uca çözümler ya da paket yazılımlar da diyebiliriz. Peki bunlardan hangisi en doğrusu ya da hangisi en yanlışı diye bir soru soracak olursak doğru bir soru sormamış oluruz. Çünkü bunların doğru ya da yanlış firmaya ya da firmanın planlarına ya da bütçesine göre değişiklik gösteriyor. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Türkiye'de eticaret yapanların, kendi sitesi üzerinden satış yapanların %95'i bu uçtan uca çözümlerden faydalanıyor. Hatta dünyada da böyle bir rakam. Bunun tabii neden olduğu ayrı bir konu, uzunca o da konuşulabilir. Yine kurulum aşamasında bizim gözlemlediğimiz rekabetçi işbirlikleri yeni e-ticarette başlayan ya da başlayacak firmalar için çok önemli bir konu. POS anlaşmaları, lojistik anlaşmaları ya da diğer işbirliği, diğer anlaşmalar çok değerli. Çünkü belli bir seviyeye ulaşmış firmalar daha rekabetçi oluyorlar. Şöyle bir örnek vereyim. Bir firma 100 tane kargo gönderiyor günde, başka bir firma bir tane gönderiyor günde. Sadece o kolileme maliyetini düşünün yani. Bir tanesi belki 20 liraya mal ediyorsa günde bir tane kargo gönderen kişi belki 30 liraya mal ediyor onu. Bu da direkt ürünlerin satış fiyatını doğrudan etkileyen bir konu. O yüzden yeni başlayacak firmalar, biz gibi ya da bizim gibi böyle firmalar var. Bu firmaların ekosistemine dahil olduğunda daha rekabetçi olarak başlayabiliyorlar. Çünkü bu firmaların hali hazırda zaten anlaşmaları oluyor, işbirlikleri oluyor. O ekosisteme dahil olunduğunda başarılı olma ihtimali daha kısa vadede daha pozitif oluyor. Peki yine bir eticaret sitesinin aslında Daha sürdürülebilir, daha karlı bir modele gelebilmesi için organik trafiğinin minimumda %40 seviyelerine ulaşması gerekiyor. Yani burada çok değerli iş ortakları var. Hani onlardan da çok rol çalmak istemem ama yani doğal trafiğinin belli bir 5 ay sonra olur, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ama bu seviyeye gelmesi gerekiyor. Firmalar gerçekten site açıldığından itibaren, ilk aşamadan itibaren buna odaklanıyor. Peki organik trafik yani ya da bu doğal trafik, reklamsız trafik nasıl artırılabilir? Nasıl artar? Ne yapıyor firmalar? Başarılı firmalar neler yapıyor? En önemli konu ilk aşamadan itibaren uzun vadeli SEO planları yapmak. SEO planı yapmak uzun vadeli olarak. Bunu ilk aşamada firmalar biraz ihmal edebiliyor. Ya da belli bir seviyeye, belli bir trafik hacmine geldikten sonra planlayabiliyorlar. O yüzden bunun ilk günden itibaren planlanması hayati derecede önemli diyebiliriz. İkinci konu, şöyle anlatayım. Şimdi herkes tabii bir ürün almadan önce çoğu kişi yani bir araştırma yapıyor. Bu araştırma yapanların da ciddi bir kitle, araştırma yapanların içerisinden ciddi bir kitle de bu araştırmalarını online kanallardan yapıyor. Bir kitle var, ciddi bir kitle. Bu araştırmayı hem online'dan yapıyor ve satın alma işlemini de aynı zamanda online'dan tamamlıyor aynı şekilde. Yani tam benim gibi, ben de tam öyleyim yani. Hani evime çağıracağım hatta ustayı bile internetten bulurum, internetten ödemesini yaparım. Böyle bir kitle var, çoğu kitle. Aramızda birçok böyle kişi vardır. Bir kitle var, bu araştırmalarını online kanallarda yapıyor ama yani ürünü fiziki görecek, dokunacak, canlı kanlı böyle görecek, offline'da tamamlayacak. Böyle bir kitle de var. Bir de bunun tam tersi de var. Yani bu araştırmaya offline'da bir mağazada başlıyor. Yani düşünün bir elektronik mağazasına giriyorsunuz, bir ürünü inceliyorsunuz, o da satıcıyla görüşüyorsunuz. Aslında ikna oluyorsunuz, size satıyor ürünü ama o satın alma işlemini online'da tamamlıyorsunuz. Yani böyle kitle de var. Bir de çok enteresan bir kitle var. Ben bunu görünce biraz <laughs> şaşırdım. Bu o araştırma yine online başlıyor. Yine mağazaya gidiyor, mağazada da görüyor ya da offline kanallarda bunu devam ediyor. Sonra oradan tekrar online'a dönüyor. Böyle bir kitle de var. Aslında bunun verdiği mesajı söyleyeceğim ben. Ama son kitleyi yapan var mı ya? Son kitle. Online, offline, tekrar online'a dönen. Kaç kişi var ya? Bir el kaldırabilir mi? Merak ediyorum. Var, doğruymuş yani. <laughs> Biraz yüksek geldi bana, evet. Ya bu aslında bize şu mesajı veriyor. Başarılı olan firmalara baktığımızda her platformda mümkün olduğu kadar her platformda görünür olmak lazım. Bunu geri alacağız, pardon. Her platformda görünür olmak lazım. Yani sosyal medyada, pazar yerlerinde, forumlarda, bloglarda mümkün olduğu kadar birçok platformda görünür olmak da önemli. Bu araştıran kitle için. Bir diğer konuda yine başarılı olan firmalara baktığımızda ya bir e-ticaret sitesinin değerini gösteren en önemli şeylerden birisi de sahip olduğu üye sayısı.
Bu çok göz ardı edilebilen bir konu. Şimdi genel bir ortalama vardır. Siteye bir trafik geldiğinde, bir eticaret sitesine trafik geldiğinde bunun alışverişe dönme oranı ortalama %2 seviyelerindedir. Tabii sektörden sektöre değişiklik gösterebilir ama %2 seviyesinde. Ama daha önce eticaret sitesine gelen birisi ise, ziyaret eden birisi ise ya da birkaç defa gelen birisi ise onun sepete atma oranı, o müşterinin sepete atma oranı ya da satın alma oranı %20'ye kadar çıkabiliyor. Bu biraz göz ardı edilebilen bir durum. O yüzden başarılı firmalar buralarda bazı planlar yapıyor, iş akışları kuruyor. Çok basit şeyler de olabilir bunlar. Yani belli bir süre sipariş vermeyen bir müşteriye bir aranabilir, bir mail atılabilir, hediye çeki oluşturulabilir en basitinden. Tabii daha ileri seviyelerde birazdan bahsedeceğim, bazı CRM entegrasyonları falan da yapılabilir. Bu daha çok olgunluk seviyesinde, yani belli bir trafiği alan eticaret sitelerinin muhakkak yapması gereken bir konu. Belki ilk site açıldığında çok dikkat edilmeyebilir, göz ardı edilebilir tamam, ama belli bir seviyeden sonra muhakkak buraya da odaklanılması gerekir. Biraz otomasyon aşamasından bahsedelim. Şimdi eticaret sitesi kuruldu diyelim. Belli bir trafik alıyor, yavaş yavaş işte olgunlaşmaya başlanıldı. İşte reklamlar vesaire oldu. İşte sosyal medya entegrasyonları falan yapıldı. Ama belli bir seviyeden sonra artık operasyon firmaları çok yormaya başlıyor. Demin bir önceki sunumda siz bahsetmiştiniz. Orada en çok herhalde otomasyon, entegrasyon konularından bahsedilmişti, değil mi? Buralarda firmaların gördüğümüz kadarıyla çok zorlandığını görüyoruz. Çünkü operasyon çok zorluyor artık firmaları. Hatta bu operasyon yüzünden karlılıkları düşüyor, belki kapanıyor. Doğal olarak belli bir seviyeden sonra, bu ilk aşamada yapılmayabilir belki ama belli bir trafik hacminden sonra amaç minimum iş yüküyle ve en hatasız şekilde bu otomasyonları sağlayabilmek. ERP entegrasyonları olabilir, işte Sovos işte mesela böyle bir entegrasyonlar olabilir. En hatasız ve minimum iş yüküyle yürütebilmek. CRM, ERP, pazar yeri entegrasyonları, lojistik entegrasyonları olabilir. Buraya odaklanılması lazım. Oradaki en hatasız, en az iş yüküyle yapılabilir hale getirmek lazım. Bir de şeyden bahsedeyim. Export konusundan kısaca bahsedeyim. Böyle hızlı hızlı geçiyorum, kusura bakmayın süreden dolayı, gözüm sürede. Bir de yurt dışı satışı konusu var. Bu demin ilk sunumun başında bahsettiğim büyüme hacimleri vardı. Ortalama %40 yıllık olan büyüme hacimleri. Export tarafında, yani yurt dışına satış konusunda bu hacim belki buradaki hacimlerin 4 katı, 5 katı. Yani %200, %150 çok inanılmaz böyle büyüme rakamlarını görüyoruz. Gerçekten burada da çok ciddi fırsatlar var. Bizim burada gözlemlediğimiz Daha önce bir eticaret tecrübesi olan, buradaki terimlere hakim, bir deneyimi oluşmuş firmaların başarılı olma ihtimali, yurt dışı satışı konusu için söylüyorum, daha yüksek oluyor. Ya hiçbir deneyimi olmamış, hiçbir eticaret tecrübesi olmamış, burada terimleri hiç hakim olmayan bir firmanın yurt dışı satışında konusunda başarılı olması biraz daha düşük. O yüzden yani kar zarardan ziyade birazcık bunları deneyimlemek, birazcık öğrenmek buradaki başarıyı da artırıyor. Sunumu bitirmeden önce son olarak bir sayfa paylaşmak istiyorum sizinle. Biz bunu açık şeffaf bir şekilde sitemizde de ana sayfasında yazıyoruz. Biz ideasoft olarak bu bizim hedefimiz. Geçen yıl bizim müşterilerimiz üzerinden yaklaşık 70 milyon civarında ürün satıldı. Bir müşteri başına düşen fayda anlamında en büyük platformumuz Türkiye'deki. Bir müşteri başına sağlanan fayda anlamında. Size sadece bu linki paylaşmak istedim. Canlı siz de görebilirsiniz. Telefonlarınızda şu anda da görebilirsiniz. Canlı.ideasoft.com.tr Ideasoft'taki satış verilerini anlık olarak hangi ürün, hangi şehirden, ne kadara satıldı canlı olarak görebiliyorsunuz. Hatta böyle 1-2 dakika bakınca böyle bir hipnoz etkisi de var yani çok güzel. Televizyonda falan da çıktı, birkaç kanalda çıktı, böyle viral etkisi de oldu. Bunu da paylaşmak istedim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Süremizi de tamamladık. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.